Üçüncü dönem siparişlerini üretime gönderelim mi? Macit.
Evet.
Her şey düzelecek, merak etme. Şirkette işler yoluna girmeye başladı. İnci teyze de yanımızda. İnan bana şirket çok kısa zamanda toparlayacak. Hatta toparladı bile. Hem yeni kreasyonla marka değerimiz de yükselecek. Artık biraz ne olur gül. Bak sen ne diyeceğim. Şirketin bu artan performansını Duygu ve Özgür'ün de katıldığı bir yemekle kutlayalım mı, ne dersin?
Ne kutlaması Pelin bu kadar iş arasında?
Tamam, sen bilirsin.
Peki olur.
Olur mu? Hadi o zaman hemen çıkalım.
Şimdi mi?
Evet, çok açım.
Bu yemek kimin fikriydi?
Benim. Bu hafta şirkette çok güzel gelişmeler oldu. Hem onu kutlarız hem de bir arada oluruz diye düşündüm.
Zamanlama harika. Çok acıkmıştım.
Seni gören de tabak tabak yemek yiyor sanır.
Yiyorum.
Evet, çok belli oluyor gerçekten.
Sen kendine bak. Eksi bir bedende geziyorsun.
O ne şimdi eksi bir?
Duygu'nun bedeni. Sıfırın altında takılıyor.
<laughs> Aman çok komik. Bak görüyor musun? Ben ona bir şey söyledim. Laf yine döndü dolaştı beni buldu. Bu da Özgür modeli.
Macit, balık yemek ister misin?
Benim için fark etmez, ortaya bir şeyler söyleyin işte. Alex arıyor. Alex'in siparişleri hazır mı?
Bizden çıktı.
Güzel. Hi Alex. How are you?
Çok çalışıyor. İşten başka bir şey düşündüğü yok.
Sen bu dediğine sahiden inanıyor musun?
Anlamadım.
Macit'in işten başka bir şey düşünmediğine. Pelin, Macit'in başka gerçekleri de var. Eğer bunun farkında değilsen...
Özgür, istersen daha fazla ileri gitme.
Ya yaşadığınız hiçbir şey gerçek değil ki. En azından bunun farkındasın değil mi?
Özgür.
Macit ve ben nişanlandık. Bence herkesin bilmesi gereken tek gerçek bu. Ayrıca daha fazlası zaten seni hiç ilgilendirmez.
Ya niye ilgilendirmesin? Macit benim arkadaşım.
Benim de nişanlım. Arkadaşın Neriman konusunda cesaretlendirmekten vazgeçersen eğer... biz, yani nişanlım ve ben, bu yeni duruma daha kolay adapte olabiliriz Özgür. Bu yaptığın Macit'i üzmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Bak, Biz onunla evlilik yolundayız.
Pelin haklı Özgür. Ya onlar artık nişanlı. Bence biz bu işe fazla karışmayalım.
Alex bugün yeni siparişler geçecek. İşler iyiye gidiyor ha?
Size afiyet olsun.
Özgür, dostun nereye?
Ben Özgür'e bir bakayım.
Ne oldu?
Hiç önemli bir şey değil. Duygu'yla biraz tartıştılar. Flörtlerde olur böyle şeyler değil mi?
Bu sen de çok üstüne gittin ama kabul et.
Yapma Duygu. Ablan nasıl bir gözlükle bakıyor bilmiyorum ama sen bari gözlerine bakmayı dene.
Denedim. Ama artık bunun bir önemi yok Özgür. Pelin ve Macit nişanlı. Ve Pelin Macit'i seviyor.
Macit'in neler yaşadığını, neler hissettiğini, nasıl bir mecburiyetin içinde olduğunu hiçbiriniz mi görmüyorsunuz ya?
Pelin benim ablam Özgür. Ne yapmamı bekliyorsun? Onun da mutlu olmasını istiyorum artık.
Mutluluk. Evet. Ablana yanında mutsuz bir adamla mutluluklar dilerim canım. Belki o başarır.